Türkler için Arapça kursu Arapçanın İslam dinindeki önemi yanında aşağıdaki ülkelerde konuşulduğunu hatırladığınızda böylesine bir ekip ve öğretmen tarafından hazırlandığının mutluluğunu gelin birlikte yaşayalım. Mısır 82 milyon, Cezayir 39.2 milyon, Sudan 38 milyon, Irak 33 milyon, Moritanya 3.9 milyon, Bahreyn 1.3 milyon, Tunus 10.9 milyon, Birleşik Arap Emirlikleri 9.3 milyon. İşte size bu parayla ölçülmez değerleri kazandıracak kursu şimdi evinizin rahatlığında izlemeniz için fırsat. Bu kampanya size hem de kursa ömür boyu erişim sunmakla dersleri tekrar tekrar izlemeniz için fırsat sunmakta. Yine anlamadığınız yerleri tekrar edebilmeniz için teknolojinin sunduğu bir fırsat. Kursta şu anda onlarca ana ders bulunmakta. İlk derslerde konuyu ana hatlarıyla işlemekteyiz. Tüm dersler sürekli güncellenmekte olduğu için ömür boyu kurslara erişiminiz bu güncellemelerden istifade etmenizi sağlayacaktır. Bu daha çok konuya konsantre olmanıza yardımcı olacak. İleriki derslerde günlük hayatta pratiklerle uygulayacağınız konu ve tüyoları öğreneceksiniz. Bunlar kişisel, aile ve kariyer yaşamınızda size yardımcı olacak. Bu kursa kaydolduğunuzda çok daha fazlasını bulacaksınız. Kursa kaydolmanızı kesinlikle öneriyoruz. Kursa katılmak için hiçbir altyapıya gerek yok. Hangi yaştan cinsten olursanız olun bu kursa katılabilirsiniz. Hemen şimdi ömür boyu erişim için kendinizi ve kariyerinizi geleceğinizde şekillendirmek için daha fazla neden bekleyesiniz ki?